Evet, şu anda ambulans geçmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Fakat Toma yolu kapadığı için hiçbir şekilde geçemiyor. Su takviyesi yapılıyor. Ve ambulans sürekli hasta yaralı anonslara rağmen hiçbir şekilde yolu açmıyor. Ve onun içine binen insan belki de şu anda ölüm tehlikesi yaşıyor olabilir.
İçeriden doktor hareket yapıyor.
İçeriden doktor şu anda hareket yapıyor. Ona rağmen hala açılmış değil. Ve şu anda patlamaları belki duyuyorsunuzdur. Sokmayı denedim ama olmadı. Durum bu şekilde. Ambulans hala geçemiyor ve şu anda artık acı bir şekilde basmaya başladı. Gördüğünüz gibi yolu daha yeni açıyorlar. Toma anca çekildi. Yaklaşık bir dakika oldu. Ve daha uzun süredir de aynı şekilde geçmeye çalışıyor ambulans. Bütün ambulanslar tıkanmış durumda ve bunun tek sebebi Toma. Bunun tek sebebi Toma arkadaşlar. Ambulansların nasıl geçemediğini, nasıl kilitlediklerini yolu ve insanların şu anda yuhalamasını duyuyorsunuz. Göstereceklerim bu kadardır.